Hepinize selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz. Biraz erken baş, biraz geç başlattım videoyu. Eren'in sesi gelmiyor. Yanımda e, Memo var. E, Özgür Lepidren. Gergin Uf ben. Eren. En aşağıda da Eren'imiz var.
Selamlar.
Geçen gün Fortnite videosu çekmiştik onunla beraber. Bugün sesi gelmeyecek çünkü on kişi konuştuğumuzda çok fazla küfrediyorum falan oluyor. Onlara karşılık on kişi konuşamayız. Şu an on sesi gelemeyiz maalesef. Çünkü bir anda bir sesini açıp küfredebilir.
Yani
Öyle bir sessiz sohbetteyiz yani. Ama sıkıntı o değil.
biz de telif yemek istemediğimiz için ne yapıyoruz?
O yüzden.
Burada kalıyoruz.
Mantıklı olabilir. Ama videonun sesi gelir mi bilmem. Memoli, Memoli, Memoli bana atsana, bana atsana.
Ömer aslında şu anda bizim sesimiz gelmiyor olabilir ha.
Ha ben arkadaşlar şu anda skinim yok. Benim skinim yok ama alacağım.
Çünkü bir keresinde
Memo bana, Memo bana at. Memo bana ghost at, Memo bana ghost at.
çünkü
Memo bana bir ghost atmadın ya. Atamadı ki.
Eren kanka şu ben şu Ghost'a kırk beş bin Kingdom kredisi verdim.
Aa bakın biri konuşuyor zaten. Yok. Abi Memo zengin ya. Memo zengin. Memo zenginmiş.
Spike taşıyıcı öldürüldü.
Biz fakiriz. Memo, Eren'le beraber biz fakiriz.
Ya.
Eren aslında çok şey söyleyecek ama Eren'in sesi gelmeyecek.
Aga be.
Abi o, o, lan Fatih Ghost.
Tamam. A, A şu an Ömer şu an baktığın yöne yok, şuralardan geliyorlar. Dağılmışlar. Sage oradan geliyor, Soba oradan geliyor.
Nasıl? Ben daha doğrusu ben ben V P yatırdım ama bir V P yatırdığım için hiçbir şey alamıyorum. Aslında tabanca skin'i falan alabiliyorum ama almayacağım. Yani çünkü tabanca skin'i gereksiz bence.
Bir düşman kaldı.
Yani ama gerek yani yetmiyor işte.
Arkadaşlar acıktım, ben noodle yemeye gidiyorum.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Gidemedim.
Ne oğlum? <laughs> Allah'tan videoda sesin gelmiyor var ya. Arkadaşlar aslında bir dakika ben şunun sesini ses sohbeti susturalım. Bir de şu Sage'in sesini susturalım. Ben oyuncu sesine geçirip Eren'in sesi oyuncu sesine gelebiliyor. Arkadaşlar şu an sesim geliyor mu bilmiyorum ama den inşallah geliyordur.
Benim adım Kefo.
Tamam sesin geliyor Eren senin.
Ömer, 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 Ömer.
Oğlum özelde konuşsanız daha iyi olmaz mı?
Ömer.
Kanka buradan konuşuyor çünkü Eren'in sesi normalde gelmiyor. Ananı ya bir şey anlamadım.
Ben yanlışlıkla atladım.
Oo, bana geliyor, bana geliyor.
Spike taşıyıcı öldürüldü.
Eren ne yaptın? Eren.
Anne ne?
Hiçbir şey.
Ya
Aa ne diyor?
de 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 zort mu? Abi Reis var ya.
Zorting Stride abi.
Aa! Abi
<laughs> Ömer'in zor oluş şekli.
Abi bizim Cypher.
Sizin Cypher seni koyur. Seni korumak için attı işte.
Ama ben saldıracaktım adamı. Oh, bu ne lan? Oğlum Chaos Stinger mi var?
Ana lan bu Memo'nun skinden.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu Chaos Stinger.
Memo. Senin
Ne o?
Chaos Stinger yoktu.
Bu bu Stinger değil kanka, Vandal.
Kanka gel değişik anlayacaksın.
Memo'nunki Vandal. Memo'nun ikisi de farklı.
Kanka gel değiş bak dur bir dakika dur tur bitsin.
Ana! Ana!
Tur bitsin.
Benim Vandal Vandal vermediğin oldu onun.
Göstereceğim. Memo gel yanıma. Memo şuraya gel. Memo şuraya gel. Memo arkana gel.
Vandal'ın çocuğu olmuş. Kazandı'nın çocuğu olmuş.
Memo yanıma gel. Memo arkandayım arkanda. Gel buraya bak şimdi.
Boci boci.
Bak şimdi şuna at bana onu.
Kazandı'nın çocuğu olmuş.
At bana onu.
Ömer. Ömer.
Kazandı'nın çocuğu olmuş abi çok.
Ömer.
Lan!
En büyük Ömer.
Sigara!
Bende bende.
Sigara! Sigara!
Özelde mi konuşsan? Ömer.
Memo gel. Memo yukarı gel.
Özelde mi konuşsan?
Memo.
Ben şu an Ömer şu anda ikimizin de sesi sadece sana gidiyor.
Evet.
Oğlum şu an bunlar
Sen neden böyle bir şey yapmıyorsun acaba?
şu an ben onların sesini kapatmadım.
İkinizin sesi bana.
Şu anda sana
Memo Memo yanıma gel. Değiştirek skinleri gel. Sen
Aa takas istiyor Cypher.
Ay, arkadaşlar Cypher'ı linçleyin.
Yok kardeşim sağ olun. Ben salmıyorum.
Memo gel değişik.
Oğlum Cypher de çok tatlı.
Memo gel sen Stinger oyna Memo. Sen Stinger, Stinger oynarsın gel.
Ana.
Ana.
Spike B'de düştü.
Öldüm.
Abi Kaos'un yavrusu gitti. Memo Kaos'un yavrusunu alman lazım.
Ne?
Kaos'un yavrusunu alman lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ko.
Hayır.
Bir dakika A F K'yım.
Ya orası.
Aa, Memoli küfür yok.
Cypher gel atayım.
Memo bana vandal at.
Silah verebilecek var mı?
Ona silah atarsan. Ya dostum bana ganyan alır mısın? Ganyan atar mısın bana? Alacağım.
Bana lazım.
Aldım. Dostum bana at. Sen beni...
Bana nasıl Cypher Prime.
Dostum! Oğlum! Şerefsizlik yapma. At onu bana. <laughs> Teşekkürler. Dostum senin sesin gelmiyor ama hadi açayım dur seni.
Ne?
Evet. Cypher?
Cypher bu arada Neon ve Neon ve Olma senin sesini kapattı haberin olsun.
What dedin gülüm?
Ve ben sesini açtım onu Cypher'ın.
Dedim mi?
Ya kanka video çekiyorum da.
Ben döndüm. Ömer saat kaç? Ömer saat kaç?
Saat kaçtı oğlum?
Ha.
Video çekiyorum da onun için
Takım
Ha.
küfür falan edebilirler o yüzden.
takımma Toxic Cypher geldi. Takımma Toxic Cypher geldi.
Kanka benim ilacım geldi de.
Onu nasıl adam ettim oynat bakalım.
Ne?
Ben pusma yerime geçiyorum.
Kimse görmedi.
Duvar attı eşeğin evladı.
Bak Claw lan.
Hayır. Şöyle yaparsan.
Abi kırk yedi. Sage kırk yedi.
Nerede?
Efendim?
Gelme.
Takım taşınıyor olmak takım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi adam.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar bu turu alayım mı almayayım mı? Siz seçin hadi bakayım.
Al kanka Sage şu an sana doğru geliyor.
Abi yıldız belası var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Öldürdüm.
Allah.
Alacağım.
Sesleri salıyorum.
Aga Sova'yı aldıysa Sova neredeydi lan?
Geldi, arkan geldi.
Et,
Alamadım.
Bak arkan da geldi.
edemez ya. Edemez bu.
Yavaş yapma atmasaydı alabilirdim.
At, abi aldı.
Hayır be.
Yalnız yıldız belasını almaması bir gerizekalılık oldu.
Sadece durup beklesem de herkes ölür
Dostum.
Şey mi dur?
Aynen atar mısın?
Ya da pembe taktığım için olabilir.
Mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Dostum.
Dur, eğer bu videoya bin, bin beğeni gelirse sana gayı yat.
<laughs> Canlı yayın.
Dostum doğru bir geliş oldu, tamam mı?
Videodayız.
Dostum.
Arkadaşlar şimdi yorumları yazabilirsiniz.
<laughs> Arkadaşlar Cypher'ın <laughs> Boşver.
Kaç turdur yokum?
Cypher'ın eğer ki Kaos setini almasını istiyorsanız.
Ee, toplamda üç turdur yoksun yazıldı.
Olur bak. Bak kanalına, kan, kanalının kaç abonesi?
Hayır!
Lan! <laughs>
Hayır ya.
Ömer!
Kanalının kaç abonesi var?
Ömer.
Kanalının kaç abonesi var?
Hayır!
Ya daha o kadar ünlü değilim.
Ömer!
O elli falan da.
Ömer arkamdan atlayayım mı ben de?
Abonem var.
elli.
Ömer,
Tamam, güzel.
Takıma,
Cypher sana bela okumuş.
Bak bu videoya yüz beğeni gelsin.
takıma yardım etmem lazım. Ömer arkamdan atlardım da.
Sana yeni gelen seti alacağım.
Abi
Tamam mı Orman?
Ömer'in arkasından öldüm.
hayır.
Bu videona bin, bin beğeni gelsin, sana yeni seti almayan ne olsun?
Oğlum kanalın da abonesi bin değil. İzlenmesi bin değil. Ne bin like'ı?
Ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Olsun.
Ee, yapacak bir şey yok.
Abonen düşükse ne de şey olabilir.
Biri bunu alabilir.
Dostum bana gel, ben gayet çok seviyorum.
Abonen düşükse.
Hayır Gayan,
Cypher bir,
Gaia seni
Gayan, Gayan'ımı geri
bir vandal
sevmiyorsa,
ver.
atsana kanka.
eğer Gaia
Cypher
Gayan'ımı geri ver.
seni sevmiyorsa,
vandal
Oğlum Sage benden Odin istedi ve aldım.
Gayan'ımı ver oğlum, sen silah alamayacaksın.
Gaia, eğer Gaia seni sevmiyorsa,
Atla. Onu hiç düşünmedim ya, ben çok seviyorum.
bak bana ver o beni sever.
Gerekirse seçerim.
Takı sever misin? Cypher.
Oğlum bak ha, kendine silah alın.
Yeter ulan.
Cypher ha takı sever misin?
Gelin oğlum.
Odin mi çektiniz gerçekten mi?
gel.
Evet.
Vallahi pardon. Lan lan.
Can lazım.
Ben Cypher. Oğlum ben takımın Sage'i var ama yok.
Oo. Güzel güzel. Sage, Sage, Sage.
Lan!
Evet. Evet. Ha.
Oğlum adam adamı yakın mesafeden Odin'le alamadım.
Çok şükür yarabbim.
Odin.
Senin kafa burada olamaz.
Kanka o senin salaklığına giriyor pardon. Aa, bir dakika Spike bendeymiş.
Ama
<laughs>
Arkadaşlar eğer bu videoya yüz beğeni gelirse Cypher twerk
adama vurdum işlemedi.
Spike'ı yerleştir.
atacakmış.
O...
Adama vurduğumun yarısını yedi.
Allah'tan video çektiğimi söyledim ha.
Ad adamı vurdum yarısı.
Dostum o kadar da öldü değilim.
Oman bak arkadaki boşluğu atlarsan bin beğeni gelecekmiş.
Onu alsana, onu alsana.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Onu alayım sen. Baby shark düt düt.
Ee, arkadaşlar ben burada oturacağım.
Odin'imi alır mısın?
Ve sizin ulti alacağınızı
Ömer, Odin'imi alır mısın? Odin'imi alır mısın?
Ömer.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ömer.
Ya.
Bir daha videodayken su almaya kalkmayacağım.
Sage'in max internet.
Abi Sage Odin'le geziyor. Arkasında Gayyan var. Sage Sage'in akıl var ya, ağaçta yetişmiş. Yalnız
Sage'in akıl.
Tek tabanca.
patladı.
Of ya, twerk atan inekler gerçek değilmiş.
Bu nereye ateş ediyor?
Ne diyorsun oğlum? <laughs>
Hadi vakit daralıyor.
Ne var oğlum?
Ben
Dostum bana at, bana at onu bana.
Bir ara gerçek sanıyordum. Twerk atan inekler vardı.
Silah verebilecek var mı?
yeter ulan.
Sağ ol.
Oğlum elindekini atsana bana.
Ulan.
Niye özellikle aldırıyorsun?
Phantom alacağım.
Ben bunları.
Phantom o yüzden.
E tamam işte elindeki, elindeki kaos ya.
Ulan benim işim hızlı değil mi? Benim işim hızlı değil mi?
Değil.
<laughs> İşin, işin hız ama saydı açan benim. Canım benim.
Ne? Anlamadım.
İşin sen enteresan saydı açmak için ama saydı açan ben Noman'ım.
İçi. Ama ben senden açıyor muyum? Hayır.
Spike ortada düştü.
Ben...
Oğlum. Cypher hile.
Harbiden lan. Neden smoke atmıyorsun canım benim?
Cypher benim nereden geldi nereden biliyor?
Yakala.
Adam geldiğim yerde her zaman.
Kanka adam Cypher olduğu için olabilir mesela. Ama bir dur be. Sis atmaya çalışıyorum. Sis atmaya çalışırken beni öldürüyorsun.
Ortadan gidiyorum. Dur dur ortadan gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bence Valorant'a üçüncü şahıs gelmeli.
Ortaya gidiyor geliyor.
Valorant'a üçüncü şahıs gelmeli.
Oğlum adamın nişancı nokta lan. Adamın nişancı nokta lan. Nokta lan.
Ya nokta değil. Ya nokta değil.
Dostum bana da Vandal at. Bana Vandal at ya at.
Bana da vandal alsana.
Silah verebilecek var mı?
Bana da vandal alsana.
Teşekkür ederim.
Ay. Kanka bence düşmeyi kapatmaları lazım. Ya bu oyunu düşme olmasın artık.
Ya kanka onu şey için yapıyorlar.
Gücüme güven.
Ee, hani şu yanlarda taşlar var ya. Mesela şurada B uçurum mesela.
Biliyorum o taşları.
Onlar için yapıyorlar.
Tamam video yüklemiş.
Oğlum.
Video yüklemiş.
Spike A'da düştü.
Abi ya konsolun şarjı bitti.
Eren intikam alındı.
Ben bu kadar kötü oynamıyorum normalde.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Geliyor tut.
Evet maalesef.
Ben geldim.
<laughs> Abi ya iki dakika konsolu
<laughs>
Spike kuruldu.
değiştirdim. Bakın gördünüz videoda dedi ki konsol cihazını bağla dedi.
Memo öleceksin öleceksin. Memo öleceksin.
Konsol cihazını bağla dedi. Ben de bağlayamadım. Şarjı yoktu konsolun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Memo! Memo senin cross kaydı. Memo
Gittim mi sandınız?
Lan ne yapıyorsun Memo, ulti attım boş yere.
Ulan ben de YouTube YouTube'a video açacağım lan.
Memo sebebi nedir Memo? Memo diyor neden böyle bir şey hata yaptın Memo?
Memo delirdi. Memo delirdi. Memo siktirdi. Memo delirdi.
Oynamama izin ver. Sen
Ömer ben de
Memo
acaba
video çekeyim mi?
orangutan oldu. Memo orangutan oldu.
Ömer ben de video çekeyim mi?
Hayır.
Nam, nam, nam.
Evet.
Nam.
Tamam.
Ben öyle salam olsun da. Guardian skin olan var mı?
Tamam. Yok.
Ama benim başlangıcım farklı.
Guardian skin olan var mı?
Başlatıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar.
Beyler biz valla ikinci yarı.
Like atmayın, abone olmayın.
Dostum.
Biz ikinci yarı
Guardian skin'i var mı Guardian?
Bu kadar. Şaka lan şaka.
Biz ikinci yarı parlayacağız.
Yok yok, beni duyuyor musun?
Guardian skin olan var mı?
Abone olun, abone olun.
Memo var mı?
Arkadaşlar az konuşup çok oynasak olur mu?
Ben abone olmayan gay.
Ne diyorsun oğlum?
Hmm.
Yok. Daha büyük bir teklifim var.
Kulağımın poposu güzelmiş.
Eren, bu teklif karşısında yıkılacaksın.
Ha.
Abone olmayan cilalı traktör tekerleğidir.
Selam olsun cananlara, geldi yine Kefo Paşa.
Abone olmazsa cilalı traktör tekerlesin.
Abi abone olmayanları ne bileyim yani. A- arkadan gelmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum elim çok fena kayıyor benim.
Gelmeyin. Gelme üstüme gel.
Gelmeyin ulan, gelmeyin.
Ondan ara bebeğim, seni çok istedim.
Benim elim çok fena.
Abi Van'dan arayı seven.
Ben de şu anda video çekiyorum, haberiniz
Ne?
Ben Legante mi Icardi mi?
olsun.
Levent tabii ki de.
Like.
Cristiano Ronaldo.
Selam aleyküm.
Adam haklı.
Ben Kefo Paşa.
Ben Kefo Paşa.
Yakalarım seni tam otuz
Kefo Paşa değil
Ömer.
yaşında.
kanka. Legante.
Bu
Kefo Paşa farklı, Legante
otuz bir ay tabii gidelim.
bak Eren, senin için de geçerli bu.
farklı.
Sıkıntı bela başı
Ne?
Ömer, eğer eğer e,
çekenim. Arkamda on bin
Bir
ikinizden biri
kombinin yüzde.
dur da.
bu tur iki veya üç kill alırsa öpücük.
Ay, öpüyorum harbi kes. La şarkıyı unuttum.
Ne?
Eğer Eren ya da Ömer bu turda
Bana bana gel.
O, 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 o.
üç kill alırsa öpücük.
Ne?
Oyundan mı çıkacaksın?
Aha beleş silah.
Eren eğer bu turda üç kill alırsan öpücük.
Öpücük.
Oyundan çık.
Öpücük.
Oyundan çık.
Evet, kulağım öpücük atabiliyor. Onu bilmiyor musunuz siz?
God, God damn it. Sage arkalıyor beyler.
Kulak.
Sage arkadan geliyor. Memo Sage arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biliyorum, biliyorum.
Sadece Sage değilmiş.
Ama siz strese sokuyorsun.
Beyler adam yüz seviye.
O silah bana girdi.
Bu adamların zaten tanesi üç yüz seviyeden başlıyor. Biz yüzer yüzer seviyeyiz.
Beyler bu arada teklif maç e, taraf
Ömer, sen nesin?
Abi bana geldi.
değiştirene kadar.
Abi bana, abi bana, abi bana bandar atar mısın abi?
Ömer. Ömer.
Abi bandar.
Bu arada beyler teklif taraf
Atarım kardeş.
Abi
değiştirene kadar aktif.
Teşekkürler hediyen için.
Ömer.
takımın takımda
Ömer.
Haberiniz olsun.
Bugün de benim doğum günümdü biliyor musun?
Ömer sen nesin?
evet topluca yüz kişi bunun arkadaşın Cypher'ın doğum günü
Sen nesin?
Ömer'dir.
kutlayacağız. elli.
Tombik canavar gölge karışımı bir şey. Artık ne olduğunu tam bilmiyorum.
Klo gel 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 gel. Gel takas.
Iron Man'im. Ben Iron Man'im.
Sen Iron Man'in
Spike A'da düştü.
Memo
A'sı bile
Anlıyor Klo.
hala üç kill alırsan bana öpücük atacak mısın?
olamazsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay anana avrat
Abi <laughs> elimden silahı bırakmıştım.
Onu herkes içinde söylemesen.
vay, beni sizden buraya şerefsiz.
Onu herkes içinde söylemesen.
Ben de.
Elimden silahı bırak.
Değiştirmeden önce son tur.
Memo. Abi ben ultimi
Bir şey diyeceğim.
Bu arada tek bir Ömer bu turda yoksa sonra teklif bitiyor bu arada haberin
kullanmayacağım.
Ömer.
olsun.
Ömer.
Adamların yerini göstermeniz lazım ama.
Silahını aşağı at. Silahını aşağı at.
Arkadaşlar taraf değiştirdikten sonra bir tur daha şansınız var.
otuz beğeni. otuz like. Ömer silahını aşağı at.
Teklif
otuz like.
Attım. Bak silahım yok.
sonra bitiyor teklif, haberiniz olsun. Beyler alın, alın tur
Yeni silah aldım.
Gardiyanı aşağı at.
tur taraf
otuz like.
Attım az önce.
değiştirdikten sonra bir tur daha şansınız var.
Elindeki ne?
Ondan sonra teklif bitiyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ay çok korktum.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen sayfa.
Adamlar saniyesinde öldürdü bizi.
Ömer. Bela. Daha lafımı
<laughs> Abi karşıdaki
Adamlar
bitirmedim.
Sage var ya üç yüz seviye üç yüz ne yapabiliriz?
Daha lafımı bitirmedim.
Taraf değiştiriliyor.
Ben daha çok vurmuşum.
Memo bu turda, Memo bu tur. Memo bundan sonra sayısı. Memo bundan sonra üç yüz.
karşıdaki seyirci hemen arkadaşlık isteği.
Memo.
Ben bir buçuk
Memo.
Tamam işte bu tur, bu
Karşı,
yaşındaki kuzenim kolumu almış.
tur bitene kadar teklifim geçerli.
karşıdaki seyirci hemen arkadaşlık isteği.
Memo onu bana attı, Memo onu bana attı.
Oğlum karşıda karşı takımlar çok fazla seviye.
Beyler, beyler size
O yüzden bu
E
çok önemli bir bilgi
bu
ama ben ben onlardan daha seviyeyim kanka ama daha çok kill almışım.
vereceğim.
o
Ben, ben, bak size çok önemli bir bilgi vereceğim.
Birinci kal Memo'nun Max
ve yani Spike değilim.
Bakın çok merak
Neydi
Sigma'sı.
ediyorum acaba.
lan bu çocuğun adı? Oman senin adın neydi?
Omen.
Memo,
Oman, Oman adın ne Oman?
Omen.
dünyanın en iyi miyavlamasını yaparsan otuz beğeni.
Ömer. Ömer.
Omen.
Oman, Oman.
Ha?
Omen. Oğlum Omen Omen.
Dünyanın en iyi
Oman.
Omen Ömer.
miyavlamasını yaparsan otuz abone.
Omen Ömer.
He.
Bekle.
Oman, sana
Ahem.
Ne?
önemli bir bilgi vereceğim. Onların memeleri de yarı çapı bir buçuk karış.
Bekle.
Kimin?
Onların memelerinin yarı çapı bir buçuk karış.
Memo'ya otuz bir bin Ana.
Dışını seviyorum.
Spike yerleştirildi.
Merhabalar.
Ömer, kuzenim, kuzeninin
Neredeler?
Sana kardeşim Spike B'de falan
Neredeler? Neredeler?
küçük kardeşi beni öldürdü.
yani.
Beşiktaş'ta hep Yunuslar.
Ömer, kuzeninin dayısının küçük kardeşi beni öldürdü.
<gasps> Dayımın küçük kardeşinin oğlunu öldüreceğim.
Hayır, dayının e, da, pardon, kuzeninin dayısının küçük kardeşi beni öldürdü.
Abi
Kuzeninin.
Yani senin amcan oluyor galiba.
şerefsiz ya. Şerefi olmayan kişiye şerefsiz adam yüz altmış seviye arkalıyor. Pusuyor.
Olabilir kanka.
Kanka pusucu.
Öyle ne işi?
Ee, bazen işe yarıyor, hatta çok işe
Lan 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 dur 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 dur. Kaldır ayağını.
Ya arkadaşlar bana
Ömer.
Tamam lan
gardiyan alabilecek bir
Ömer,
Sana hediyem olsun.
baba yiğit pro var mı?
sence Ömer
Sana hediyem olsun.
Bana
Bende Fatih Ghost
Al sana
gardiyan alabilecek
var.
hediye.
baba yiğit bir pro var mı?
çok tehlikeli bir soru soracağım.
Bende Fatih Ghost var.
Gel
Şu an çok, çok
Ömer.
takaslayalım Neon.
tehlikeli bir soru soracağım.
Al sana hediye.
Onu bana... Lan onu nereden aldın?
Ömer, Eren'le ilgili bir soru soracağım.
Gel takaslayalım aman.
Oğlum bunu kim
Alabilirim.
Eren'e eee şeyi sorabil şeyi
aldı? Sage bu senin
Ben sana attım onu oğlum.
sorayım mı?
mi? Hayır değil. Oğlum bu kimin?
Yani
Ben attım onu.
Bu senin mi aldın? Sen mi satın
O benim.
Kimsenin o yerden buldu.
aldın?
Neon yerden buldu.
Hayır.
Cypher'ı.
Abi ben bunu çok istiyordum. Ben bunun için para kasıyorum biliyor musun?
Yer.
altı bin beş yüz K biriktiriyorum şu an.
Ömer, sence eee şeye
Sonunda üçüncü aşamadayım.
Spike yerleştirildi.
Eren'e bundan bahsetmeli miyim çünkü korkuyorum.
Senin ayağın bu kadar numara mı?
Evet. Söyledim ya.
Lan dur dur. Dur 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 dur.
Yeter yeter hadi biraz Ömer.
Ay.
Dur dur dur
Sen
Sal kalkan kalkan kalkan
dur dur dur.
Eren'e
Tamam mı?
kalkan kalkan salkım salkım üzülmüş.
bundan bahsedersem çok fena tepki verebilir, o yüzden korkuyorum.
Benim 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 ghost'umu alabilecek bir baba yiğit var mı? Eren sakın imha etme. Seni anlarlar. Eren üç iki bir öldü. Eren benim ghost'umu
Ay.
Ölmedi.
alabilir misin? Sage abi koş.
Oğlum öldü lan çocuk.
Aa, Sage girmiştir girmiştir girmiştir.
Ömer ben o ghost'un sana daha iyisini bulurum.
Olabilir. Bu yüzden seçmiştim.
Abi ya.
Ömer oğlum artık cevap ver. Sence Eren'e bunu söylemeli miyim?
Evet.
Bunu söyle artık. Ee, sen söyle sen.
Memo'nun ayakları var ya.
Ha.
otuz altı buçuk.
Evet.
Nereden bildin lan?
Doğru mu? Doğru bilgi.
Nereden
Gerçekten yüz
Gerçekten.
bildin lan?
seksen numara mı?
Gerçekten otuz altı buçuk. Şaka yapmıyoruz bu arada. Gerçekten oğlum gerçekten.
Yemin ederim ben otuz altı giyince biraz dar geliyor, otuz yedi giyince de biraz bol geliyor.
Ben de otuz dokuzum oğlum.
otuz altı.
Ben de, ben de kırkım. Ben de kırkım aga.
Ben de otuz dokuzu giyiyorum. Ne var dayı?
Sen kaç yaşındasın?
Oy!
Oy oğlum baba diyor.
Abi Ares çekmiş ya. Ares çekmiş. İyi bir şey var. Ares çekmiş.
Oğlum bence bence bu videoyu yayınlama Umut.
Sen de Odin çek.
Umut bu videoyu yayınlarsan eksi yirmi abone
Sen de Odin çek.
Ömer, sana her istediğini ısmarlayacağım.
alırsın. Bak eksi yirmi.
Kanka karşı takımın seviyesini görüyor musun?
Operat.
Ben o skill'i yaptıktan sonra bu videoyu
Ne alaka oğlum, seviye önemli değil.
Görüyorum.
ben bu videoyu kapatmam abi. O skill.
Ve bu yani kötü bir haberim var, bu benim yüzümden.
Ömer, sana istediğini ısmarlayacağım.
Oy. Ömer bana bir şey ısmarlasana.
Lan cidden aldın.
Bana şey ısmarlasana.
Lan niye aldın?
Dedi.
Abi gittim de yanlışlıkla Şerif aldım. Spectre alacaktım. Sen salak mısın? <laughs>
Eren sana ghost atacaktım.
E istediğin, istediğini alacağım dedim.
Oğlum şaka yapmıştım.
Ya konuşmayın ya. Ya bir sen de istediğini sonra sen de bir şey
Ama ben şaka yapmamıştım.
Ya abi Furkan bana U P aldı ya.
Ya.
Bay bay.
<laughs> Memo ipe bağladı.
Oğlum kim onu diyor?
Memo.
Sage. Sana ikiniz dedi Sage.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, bu video böyle kısa olmuş olsun. Hepinize selametle.
Bundan sonra
Ömer sakın
Kaybettik. Kazanma, kazanarak
kardeşim iki dakika
paylaşma.
bir maç almak isterdik.
sonra report.
Ama hepinize selametle.
Sakın. Bak
Ömer.
Goodbye, see you.
sakın.